Ayşenur Balcı podyumda.
Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business. Down to the floor.
No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble.
Hoş geldin Ayşenur.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Erkek arkadaşımla Caddebostan'da çok sevdiğimiz bir balıkçı var. Oraya gideceğiz.
Peki. Üzerindeki kürk gerçek mi?
Hayır, değil.
Değil.
Hiçbir gerçek değil.
Gel bak.
No arrest, but my mind your business.
Çiğdem.
Ayşenur, ben senin giydiklerini çok güzel taşıdığını düşünüyorum. Giydiğin her şeyi kendine yakıştırıyorsun. Mesela fazla geldi gene benim gözüme o kadifenin üzerindeki işleme, tüylerin hem yakada hem içinde. Ama sen yapınca bana tuhaf gelmiyor nedense. Ceketi giydiğin zaman çok fazla duracak. Bilmiyorum onu giydiğinde nasıl durur ama şunu düşünmüş olman herhalde kendin mi yaptın?
Üşüyünce üstüme alabilmem için. Ayşe abla dikti. Ben getirdim bunları yanımda.
Yok, sonuçta kendin düşündün koydun. Onu daha çok beğendim. Hani üzerine sade bir şey de alabilirdin aslında. Ceketin de artık tüy olmasına gerek yoktu. Ben şu fikrini çok beğendim. Ama kadife pantolon bilmiyorum hani belki de kadife olmasaydı sadece. Boyu biraz daha uzun olsaydı o kadar.
Teşekkürler. Teşekkür ederim.
Emel.
Saçların açık çok güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Ayrı bir havası var. Öyle çok hoşuma gitti. Zaten ben çok severim o tüyleri. Pantolonun çok güzel, çok yakışmış balıkçıyla. Aslında fazla ama değil. Değil yani hoşuma gitti, çok beğendim. Çok havalı duruyor.
Teşekkür ederim.
Özden son yorum.
Ayşenur, ya ben pantolonunu aslında sevdim, yakıştırdım sana. Ama yine böyle şey yapsaydın, kadife balıkçı yaka, ne o kol, şöyle kollu bir şeyle giyseydin daha güzel olurdu. Çünkü tüyler, kadife, buradaki işlemeler çok karışık duruyor. Bir de o üzgün suratını saklama, herkes böyle kafasına falan takıyor.
Yürürken böyle yürüdüm.
İyi, yani ya da başka bir yerine taksaydın ona göre. O kadar güzel görünüyorsun.
Teşekkür ederim.
Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.